Herkese merhabalar. Hepiniz evimize, gönlümüze, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni günümüze başladık. Çok şükür sağlıklı sıhhatliyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Sabah uyandık, Erdinç'i işe gönderdim. Fıstık kızım yanımda ütü yaparken ben burada ütü yapıyorum, o orada bekliyor. Esra biliyorsunuz babaanne de. Ben de güne ütü yapmakla başladım. Biliyorsunuz cuma günü Merzifon'a gideceğim, düğüne gideceğim diye anlatmıştım. E, yarın cuma, yarın yolculuk başlayacak. Onun için sabah uyanır uyanmaz bugün ilk önce şu dedim ütülerimi yapayım. Bir yandan çamaşır attım. Sonrasında bir kahvaltı yaparım ütüden sonra. Bahçede fideler var dikilecek. Gidivereyim diyorum, aşağıya ineyim. Fidelerimi dikeyim. Valizimi hazırlayayım. E daha yemek yaparım. Bakalım. Merzifon'a daha önce hiç gitmedim. İlk kez gidiyorum. Yeni yerlere gittiğim zaman böyle bir heyecanlanıyorum. İlk göreceğim yerleri. Vatanımızın her yeri o kadar güzel ki. Mesela bir yere gidiyoruz, ilk gittiğimiz, aa diyoruz burası ne kadar güzel. Bir yere gidiyoruz diyorum burası ne kadar güzel. O kadar güzel ki her coğrafyanın vatanımızda ayrı güzelliği var. Arkadaşlarımızın evi Merzifon merkezde. Sürekli kaldıkları evleri Merzifon'da ama için kına köyde olacak. Anlattığına göre arkadaşımın. Düğünde balo deriz ya biz, salon düğünü. O da salonda olacak merkezde. Bakalım. İnşallah böyle güzel güzel sağlıklı sıhhatli gezer geliriz. Keşke eşlerimiz de olsaydı, hep beraber daha güzel vakit geçirirdik. Nasip değilmiş çünkü e, çalışıyor mecbur. Bu sefer de hani beş altı gün iş yerine gitmemesi. E, Erdinç iş yerinde tek başına, yanında çalışan başka eleman yok. Ondan sonra onun için böyle oldu nasip. Çok isterdik beraber gitmeyi.
Şimdi ütüm bitti. Yerleştireceğim. Şöyle iki tane eşofman alayım arkadaşlar. Günlük orada mesela hani kalktıktan sonra sabah bahçeye inilecek, köyde olacak. Çünkü böyle uzun iki tane, biri siyah biri gri eşofman altı aldım. Bir tane ne olur ne olmaz diye böyle uzun kollu sivit aldım, serin olursa diye. Şu iki tane de kısa kollu tişört aldım yine eşofmanların üstüne. Hani gündüz sıcak olabilir belki. Akşam da serin olursa, düğün haricinde de kalırsak uzun kolluyu giyerim diye. Şöyle iki tane de kısa kollu tişört koydum. İki eşofman, iki kısa kollu, bir uzun kollu buraya. Şöyle pijamalarımı koyayım. Bir tane kot pantolon yedek aldım. Şimdi normalde ben tek kotla gider gelirim. Gittiğim yerde eşofman falan giyiyorum ama hani ne olur ne olmaz diye mesela bir tane yedek siyah kot pantolonumu aldım. Şu bluzumi alacağım o siyahın üstüne. Hani dolaşılmaya çıkarsa, bir şey olursa, düğünden sonra kalırsak. Şöyle bunu koydum. Bir de ne koyayım? Bir tane daha gömlek alacağım ama ya bu kırmızı kareli gibi olanı alacağım ya da böyle düz olanı alacağım. Karar veremedim. Büyük ihtimal şunu alırım diye düşünüyorum. Bunu dolaba asarım. Şunu alayım. Çoraplarımı, çamaşırlarımı buraya koydum. Ee, bir iki parça kişisel ihtiyaç olanları alacağım. Taraktır vesaire. Onları koyacağım. Ayakkabılarımı koyacağım. Bir tane giderken spor ayakkabısı giyeceğim ayağıma rahat olsun diye. Bir de ayakkabı alacağım düğünde giymek için. Onu da poşetleyeyim geleyim. Giderken giyecek oldum, buraya hazırladım. Nasip olursa yarın. Şöyle kot pantolonu, bir de şu siyah tişörtü üzerime alacağım. Bu böyle hazır olsun. Ha şu kapşonlu ceketi de alacağım yanıma. Akşamları çünkü mola verdiğimiz yerde ineriz. Yollar çok serin oluyor akşam. Onlar yanımda olacak. Şunları da koyayım. Şöyle kumaş pantolon, şöyle siyahlı beyazlı bir bluzum var siyah pantolonla. Bunu bile şimdiden koyayım. Bir de böyle düğünde giyecek olduğum elbisem. Hepsini bunların valize koyayım.
Fıstıkçım, ne yapıyorsun? Anneye yardım mı ediyorsun? Hı? Anneye yardım mı ediyorsun güzelim? Karışırsa bunlar orada ütü basarız yine. Dur. <laughs> Fıstık dur. Fıstık dur. Sen yardım et. Senin yaramazlık peşindesin. Anca oyun sende. Şöyle pantolonumu da şuraya alta koyalım. Gömlekleri üzerine. Elbisemi bile koyacağım şimdiden dediğim gibi çünkü ütüleriz orada. Fıstık dur. Fıstık dur anne. Dur. Nerede böyle eşofman e, ipleri ya da böyle gömleklerin ipleri varsa asılır benim kız. Hiç rahat vermez. Hı. Elbisemi de koydum. Ayakkabıları da şuraya. Şöyle iki tane ayakkabı aldım. Niye diye sorun Huriye Hanım, neden bir tane almadınız diye. Şimdi şöyle bir kısa topuklu ayakkabı aldım. Bunun topuğu çok küçük. Bu bahçede kına yapılacağı zaman iyi olur. Pantolonun altına giyeyim diye bunu aldım. Şöyle bağlayayım. Şunu da salonda giyerim diye. Şimdi bu ince topuk köy düğününde bu sivri olduğu için toprağa çok batar. Onun için böyle düz siyah stiletto diyoruz ya. O ayakkabıdan onu da elbisemin altına giyerim diye. Bunu da böyle aldım. Hı. Bağlayayım bunu da şöyle. Hah, çok güzel oldu. Tamamdır. Dediğim gibi kişisel tarak, rolon, parfüm şuraya ya da deodorant alırım bir tane. Onları koyarım. Tamam. Şimdi şöyle kapatayım. Gidecek şekilde şöyle hazır olsun valizim. Askılarımı toplayayım. Ütüyü yaptım, valizimi hazırladım. Doğru. Mutfağı, evi de toparladım. Çamaşırları, çarşafları, hatta yeni nevresim serdim. Yorgan geçirdim çünkü artık ince pikeler soğuk oluyor diye. Nevresimi, yorganımı da serdim tertemiz. Evi ama yarın süpüreceğim arkadaşlar. Çünkü hani gideceğim ya, sabahtan evi süpürürüm. Ondan sonra hazırlanırım. Öğleden sonra çıkarım arkadaşlar. Şimdi kahvaltı ne yapacağım biliyor musunuz? Bu benim hem öğle yemeğim olacak. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Saat bir oldu. Suyum da kaynadı. Şunu alayım, söndüreyim öncesinde. Yağın içine birazcık Zerdeçal ekleyeceğim. Birazcık karabiber, birazcık böyle kekik ekleyeceğim. Hafif bunu şöyle bir zeytinyağıyla çevireceğim. Sonrasında şu dilimlediğim domatesleri içine yerleştireceğim. Altını kısayım. Bu şekilde pişireceğim. Birazcık da tuz ekleyeyim. Tuzumuz da artmıyor mu? Tabii ki kapatmışım. Hı. Çok güzel oluyor. Bunu mesela bu şekilde yapıyorum. Kahvaltıya ya da böyle geç kahvaltı yapıyoruz ya, pek iyi oluyor. Domateslerimi bu şekilde pişireceğim. Şöyle bir alt üst edeyim. Aslında zerdeçalı arkadaşlar mutfağımıza eklememiz lazımmış. Ama bizler maalesef, daha doğrusu ben, hani belki arkadaşlardan kullananlar vardır içimizde. Ama ben işte alışkanlık yapmıyordum. Çok iyiymiş sağlık açısından. Şimdi böyle her şeye baharat gibi eklemeye çalışıyorum. Hı. Domateslerimi çevirdim. Birazcık pişsin böyle. Sonrasında böyle yumurtamı kırıyorum. Hı, kendime ziyafet çekiyorum bugün. Şöyle yumurtamı birazcık dağıtayım. Hı. Tadı gerçekten güzel oluyor. Baharatlı, böyle kekikli, zerdeçallı. Yumurtam pişti. Şimdi üzerine bakın böyle kaşar.
Altını kısayım. Kaşarım da pişsin. İnanın böyle bandırıp yemesi o kadar güzel oluyor ki böyle kaşar da eriyor. Çok güzel oluyor. Aziz Allah, öğlen ezanı da okundu. Ben işleri yapana kadar evet benim kaşarın eridiği yeter. Bakın şimdiden belli. Bir de yerken bunu ekmek bandırdığınızda bir güzel oluyor ki çok güzel oluyor. Bana afiyet olsun. Şöyle de yeşil çayımı demledim. iki üç de zeytin alayım, doğru artık içeride bir kahvaltı yapayım. Kahvaltımı yaptım. Bulaşıklarımı topladım. Çamaşırlarımı serdim. Sonrasında baktım ki biberle patlıcan közlemiştim ben. Şöyle kırmızı biber. Çok az bırakmıştım bu sosu denemek için. Onu közletmiştim akşamdan. Patlıcan vardı biraz dolapta, kötü olacak. E ben de gideceğim şimdi. Bunu da közletmiştim. Bunları hemen doğradım. Bir baktım dedim ay bunları yapmıştım ben, yapmam lazım. Ondan sonra gidiverdim bahçeye. Dalından böyle yeşil biberler topladım geldim. Ki acılıdır bizim bu karışık yani. Bir de böyle sarımsak soydum. Domates dilimledim robotun içine. Şu sosu dedim yapıvereyim. Közleme patlıcanlı, işte köz biberli, domatesli, sarımsaklı böyle turşu. Turşu da değil bu. Bu kahvaltılık sos. Bu kahvaltılık sos arkadaşlar. Hemen robotta çekeceğim domatesi, pişirmeye koyacağım. Diğer malzemeleri beraber koyarız zaten. Domatesi hemen çektim. Onun altını yaktım. Pişmeye bıraktım. Şimdi biberi robota koydum. Sarımsakları da robota koydum. Çünkü bunların böyle ince olmasını istiyorum. Sosluk olduğu için ki her zaman diyorum sizler benden daha iyi yapıyorsunuzdur. Bu sosu ben daha ilk kez yapıyorum. Bilmeyenler olur diye de hani fikir olsun diye anlata anlata yapıyorum. Yoksa dediğim gibi benden çok çok iyisini yapıyorsunuzdur. Bunu eminim yani.
Bütün malzemelerimi hazırladım şu şekilde: közlenmiş biber, közlenmiş patlıcan, sarımsak ve biber şöyle incecik çektim, çok ince, maydanoz, zeytinyağı, tuz, sirke. Bu şekilde hazır. Şu yeşil biberi hiç koymasanız da olur. Ben bunu acılık versin diye koyacağım. İsteyen mesela sadece közlenmiş sebzelerle yapabilir bu domatesli kahvaltılık sosunu. Ben acı olsun diye yapacağım. Domatesim de şöyle pişti. Epey pişti, yeterli. Suyunu bayağı çekti. Şimdi ben biberi öbür malzemelerden bir beş on dakika önce atacağım. Hani biraz diri ya, onun için o diriliği gitsin öbürküler közleme diye şöyle onu önden atacağım. Birazcık bununla böyle domates suyunu çeksin. Domatesim iyice suyunu çekti arkadaşlar. Bakın iyice derken hafif sulu yine. Şimdi biberlerimi koyacağım. Biberin yine kendi suyu var. Suyuyla birlikte biberimi koyuyorum. Doğradım bunları da küçük küçük. Patlıcanlarımı koyuyorum. Sonrasında maydanozumu serpeyim. Şöyle bir karıştırayım malzemelerimi. İnşallah güzel olur. Şimdi şöyle zeytinyağını koyalım. Bir su bardağı iyi geldi. Bir su bardağını doldurmuyorum. Daha az şöyle sirke ve yine salamuralık tuzumuz, turşulara ya da böyle zeytinlere koyduğumuz. Şöyle bir buçuk bir koyacağım. Tuzuna bakayım. Ondan sonra ilave ederiz. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Yapması bizden, tadı bereketli Rabbimden. Şöyle şöyle bir doldurayım.
Dört kavanoz oldu. Renkleri de o kadar güzel oldu ki. Tadı da görünümü kadar inşallah güzel olur. Şöyle kaynatıvereyim kavanozları da. Tamam, sos işim bitti. Artık hemen bir koşu gideyim, fideleri dikeyim aşılanacak yerlere. Sonrasında çarşıya gideceğim. Çeşmeyi açtım. Bir yandan sebzelerin içine su bıraktım. Yavaş yavaş ben bunları halledene kadar dedim sulansın. Sonra bunların can suyunu veririm. Kısağı da aldım. Soslarımı doğru aşağıya. Şu marulların olduğu yere marul dikeceğim birazdan. Şöyle. Soğan göveri aldık. Bakın. Bunları da sonra. Ya da ben gelene kadar Erdinç de dikebilir. Bakalım. Şu lahana. Şu kereviz. Kereviz şurayı aşılayacağım. Şunları şöyle bir koyayım.
Sebzeleri aşıladım. Boş kalan yerlerini tamamladım. Marulları şöyle tamamladım. Suladım. Can sularını verdim. Kerevizleri böyle. Bu yeni alınan kerevizler çok fazla uzun. Şimdi kesecek bıçak yoktu. Şu uç taraflarını keseyim istiyorum. Uzun yerlerini yeniden böyle tazelensin. Lahanalar da burada. Bunları da aşıladım biraz. Şimdi pırasayla e, soğanı yani göveri bıraktım. Şuraya arkadaşlar şöyle Erdiş ben yokken yatak yapıversin şuraya boş alana. Yan tarafa. Şu an yatak yok. Dikemedim onun için. Onları ayırdım. İnşallah ben yokken çakı verir. En azından hani pırasayı dikse bile göveri ben gelince dikerim en azından. Ya da vakti olursa dikiverirse iyi olur. Bakalım nasıl olacak. Suyu tekrar biberlerin içine saldım. Pırasayı şuraya göledim. Gölemek derler bizde, böyle toprağın içine koyu koydum. Göveri de oraya bıraktım. Ben artık doğru içeriye çok kısık ateşe almıştım sosları kaynatmaya. Hemen onları alayım. Hemen ilk iş soslarımı kapattım. Dört tane közlemeli böyle patlıcanlı sosum oldu. Değerlenmiş de oldu. Patlıcan şimdi ben gittiğimde sürünür dururdu. Erdiş pişirir miydi bilmiyorum ama sormadım da. Değerlendirdim, iyi oldu. Kahvaltıda çıkarız. Allah nasip eder o günleri görürsek kışın geldiğini. Kahvaltılarda da çıkarım. Öbür soslu turşudan da çıkarıyorum ben kahvaltıya. Valla değişiklik oldu böyle dört tane. Şimdi ben bunları hep paylaştırıyorum. Geçen mesela biber, közleme biber turşusu yaptığımda bir tane takipçimiz demiş ki işte bu kadar açgözlü olmayın, işte bu kadar hani kışın bir şeyler yapmaya mı üşeniyorsunuz, şimdi bu kadar dolduruyorsunuz açgözlülükle böyle e, söylemiş bana. Yani ben o turşuların mesela kardeş payı yapıyorum. Ebru'ya koyacağım, anneme koyacağım, kendimize ayıracağım. Üçe bölünecek. E şimdi bakın dört tane sos yaptım. Biri Ebru'ya, biri anneme, belki iki bize. Şimdi bunları bu kadar yaptım ya. Döndükten sonra sağ salim gelirsem belki biraz daha közleme turşu yaparım. Belki üç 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 paylaştırırım. Anlatabiliyor muyum? Hani bu sene ne yaparsam ben üç eve böleceğim. Şimdi kurutmalık biber yaptım, patlıcan kurusu yaptık, dizdik, dolmalık yaptık. Mesela nasıl aklıma gelen bilmiyorum neler var. Konserveler yaptık, fasulyedir, işte soslu acı biber soslar yaptım. Onların hepsini ben böleceğim ki. Yani tek başımıza olsak o kadar yiyeceği nasıl yiyelim arkadaşlar? Ben üç eve böleceğim. Hani tek ev olsa dediğiniz gibi böyle tadımlık şimdi bu bana yeter dört tane derim ama E şimdi benim çocuğum çalışıyor. Ben evdeyim, o çalışıyor. Hadi diyorum ben yapayım. Ona da götürürüz de. Şimdi mesela ben Allah nasip ederse gelirsem Amasya'da bir de Ebru'nun yanına gideriz. Kışlık yiyeceklerini götürürüz. Hem çocuğumuzu görür geliriz. Anlatabiliyor muyum? Aç gözlü değilim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten inanın o kadar tok gözlüyüm ki yani aynı yerde olmadığımızdan, belki de aynı şehirde olup birbirimizi görmediğimizden huylarımızı bilmiyoruz ama inanın açgözlü değilim. Hani paylaşmayı seven insan. Yoksa ben bu kadar turşuyu yok ne bileyim konserveyi ne yapacağım? Öyle. Ya üzüldüm, aç gözlü böyle içindeki sanki böyle kini kusuyor. Bu kadar aç gözlü olmayın demek ne demek? Anlamadım. <laughs> Anlamadım. Ben iki tane bir şey varsa paylaşmayı seven insanım yani. Öyle ya. Neyse. <laughs> Böyle can sıkıntısı şeyleri hiç kafayı takmaz oldum. Eskiden daha çok takıyordum. Şimdi o kadar takmamaya çalışıyorum. Kişi kendi içini yansıtır. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları böyle koyayım. Şu suyu dökeyim. Hemen üzerimi değiştireceğim. Ben artık çarşıya gideceğim. Erdinç gelmeli olur o sırada. Benim hemen giyinip çıkmam lazım. Bu şekilde de videomu bugün kapatacağım. Her zaman gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yarın nasipse beraber Merzifon'a doğru yola çıkacağız. Hoşça kalın.